Vatan Bilgisayar'dan herkese selamlar. Salonunuzu bir sanat eserine dönüştürecek Samsung Frame T V'nin tüm özelliklerini aktaracağımız videomuza hoş geldiniz. İlk olarak ekran özelliklerinden başlayalım. elli beş inç, altmış beş inç ve yetmiş beş inç olmak üzere dilediğiniz boyuttaki ürünü salonunuzda konumlandırabilirsiniz. Bu ekranın sunduğu kusursuz teknik detaylara bakacak olursak da en başta belirtmek istediğim özellik Quantum Dot teknolojisiyle bir milyar rengi direkt olarak görüntüleyebilmeniz. Bu sizin televizyonunuzda izlediğiniz her içeriğin tüm renklerini, siyahların en siyahını, kırmızıların en kırmızısını görebileceğiniz anlamına geliyor ki bu da izleme deneyiminize çok çok artı bir değer katıyor olacak. Ses tarafına geldiğimiz zamansa standartı yirmi watt olan ses çıkışını tam kırk watt gücünde duyabiliyorsunuz. Ancak şöyle bir detay da söz konusu. Televizyonunuz akıllı bir televizyon olduğu için bulunduğunuz ortama göre sesi, hatta ekranın parlaklığını bile sizlere en uygun hale getirebiliyor. Aynı zamanda akıllı bir diğer teknolojik özelliği ise siz odaya girdiğiniz anda tablo moduna geçerek zaten salonunuza çok yakışan televizyonunuzda canlı bir tablo görüntüsü oluşturuyor. Tablo modu ne diyecek olursanız da televizyonumuz zaten duvarınızda bir tablo gibi durduğu için özellikle kullanmadığınız zamanlarda o anki tarzınıza, stilinize en uygun görüntüyü ekranda en canlı haliyle sizlere yansıtıyor. Aynı zamanda yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı sayesinde de görüntünün en iyi haline ulaşabiliyorsunuz. Tablo modu demişken Samsung Frame T V'nin içerisinde kendisine ait tam bin altı yüz adet tablo örneği var. Eğer skalanızı genişletmek isterseniz de kendi seçtiğiniz tüm fotoğrafları da tablo şeklinde televizyonunuzdan yansıtabiliyorsunuz. Zaten salonunuza tam anlamıyla stil katacak bir tablo modunda televizyondan bahsediyoruz sizlere. Ürünün aynı zamanda farklı renk seçeneklerindeki çerçeveleriyle kendi stilinize uygun bir şekilde özelleştirme de yapabiliyorsunuz. Bir küçük sürprizi daha var bu noktada Samsung'un sizlere. Kutu içerisinden çıkan duvara sıfır askı aparatı sayesinde kurulumunu da kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada diğer bir önemli detaydan daha bahsedelim. Televizyonumuz duvara sıfır bir televizyon olduğu için üzerinde herhangi bir bağlantı portu bulunmuyor. Ancak ürünün kutu içeriğinden çıkan kablo yardımıyla H D M I bağlantısı ve diğer tüm bağlantılarınızı kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Eğer tüm bu özelliklere sahip Frame T V'ye siz de sahip olmak isterseniz tam iki yıl garantiyle birlikte Vatan mağazalarında sizleri bekliyor. Ürünün diğer tüm detaylarını incelemek için açıklama kısmındaki bağlantı linkine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.